Evet arkadaşlar, sevgi yumağı oldular. Biz de Firmino'muzu severiz değil mi kızım?
Evet.
Değil mi kızım? Evet, hiç bırakmıyorlar.
Ben de buradayım. Çok zamandır beri çekmiyorum diyor. Çünkü babam benimle haberisi çekiyor. Bak. Ay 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 ya. Bu ne da da ya. Ay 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 ya. Bu benim parmaklarımı ısırıyor arkadaşlar. Şöyle şöyle. Amına amına ya ya ya. Bak bak annene gitti. Gitmiyor arkadaşlar.
Hmm.
<laughs>
Doydular kızım. Hmm. Aslan kızım benim.
Annem ya bu da var. Ay ısırma. Israr ettik. Bak annen orada ya. Gitsene ya. Kötü git ya. Bak ya. Şuraya buraya buraya ya. Yuva yuva.
Hmm. Aferin kızım. Aferin benim kızıma.
<laughs> Çok tatlı böyle yapınca ya Firmino.
Aferin benim kızım.
Ay sanki çakıyormuş gibi. Badi va da da ya. Arkadaşlar ben Firmino'nun memelerini elme, elleyebiliyorum.
Hepsi birbirinden güzel yavrularımız.
<laughs>
Evet.
İzin veriyor çünkü bana. Aynı yavrusu gibi. Ana Firmino'sun. Ah. Ay.
Hava sıcak arkadaşlar. Hançer hala içeriden çıkmıyor.
Arkadaşlar şu beni bırakmıyor.
Hançer! Paşa!
Hadi bırak.
Küstük mü? Hançer içeride yatıyor arkadaşlar.
Hayır.
Koca oğlan.
Arka. Bak güzel kıskanıyor baba. Şu yavru beni bırakma diyor. Diyor tombiş tombiş. Buna da da tombiş koyak mı baba?
Olur kızım.
Tombiş. Tombiş. Hem tombul hem de tombiş.
Firmino.
Ay ay. Ah! Bunlar bana saldırıyor arkadaşlar. Ellerim görünce. Ay. Ay. <laughs> Isırmayın. Etli öğretecekler. Bazıları da saçımla uğraşıyor arkadaşlar. Şu baba baba. Bazıları saçımla uğraşıyor. Baba baba şuraya geliyor. Baba baba diyor. Anne ay. Ay. Elimi ısıracak bir.
Ay ay bu ay. Ay ay şuna çok tatlı ya. Ben ay. Değil mi? Ama dişleri sert ki. Hadi şu ay.
kırk beş günlük olan yavrularımız işte arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sabah ben bakıyorum. Şu ineğin kafasını paylaşamıyorlar. Ay, gelmeyin. Vallahi yetmiyor.
Bunlar da ilk icraatlerini de yaptılar. Bir tane tavuğumuzu öldürdüler arkadaşlar.
Aa! Da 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 da. Bak şuraya. Vay. Ay. Ay ay. Ay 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 ay. Ay.
Bir tane tavuğumuzun kellesini koparmışlar. Parçalamışlar yavrular.
Ay ısırma ya. Arkadaşlar bunlar benim peşimden atmasın.
Tabii kızdık bir daha yapmasınlar diye. Şimdi hiçbir şey yapmıyorlar.
Ya yo yo. Bak. Bakın. Bak bak. Arkadaşlar tırmanabiliyorlar. Şimdi ne yapıyorsun? <laughs> Çok tatlı ya ya.
Yavruların hepsi birbirinden güzel arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar kemiği bitirmişler mi götürmüşler mi? Ne? Orada ya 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 bunlar da tatlı ya. Ben buna kıyamıyorum ya. Arkadaşlar kucağıma alınca yavrum gibi gözüküyor. Benim babacığım bu. Ama bunları çok seviyorum arkadaşlar.
Bakın şu dolanan sürekli dolanan arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar benim arkadaşım, şu çok yaman.
O siyah olan.
Şu hemen geliyor, ısırıyor.
Bu şenliğimiz arkadaşlar.
Ya ısırma.
O çok uyanık bir şey.
Hangisi döş döşeniyor?
Diğerlerinden de ayrı takılıyor genelde.
Baba, hangi döşeniyor?
Şu siyah olan var ya kızım.
Şu mu?
Hı hı, karabaş.
Bunun adı Karabaş olsun o zaman. At! Vay vay bu vay.
Değil mi?
Arkadaşlar dişlerine baba baksanıza. Ay. Arkadaşlarımız dişlerini göstererek mi baba? Çok
Hayır kızım, onların daha dişi yok.
var.
Hayır.
Var. <laughs> Çok az var. Ama çok güzel ya. Ben de ağzını yerim. <laughs> Buna biz çok... <laughs>
Çok yaramaz şu.
Gıdıklanıyor ya bu ya. Bu neymiş bu ya?
Biz çok yaramaz. Arkadaki de Firmino'nun kopyası arkadaşlar. Bakın şu arkadaki tam bir kopya. Annesinin birebir kopyası bu.
Baba baba ay. Gel ara. Ay, tükür onu. Arkadaşlar en tatlısı acaba hangisi? Bu mu?
<laughs> Annesinin ayağını ısırıyor bak.
Bu mu? Bu mu?
Annesinin ayağını ısırıyor şey. Hiçbiri durmuyor.
En tatlısı hangisi arkadaşlar? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Yoksa şu ikisi mi? Yaramazlar. Üç, iki, altı. Baba birisi nerede? Baba birisi nerede?
Kızım bak kaç tane var burada? üç, beş, iki tanesi yuvadalar.
Getireyim onu.
Getir buraya da burada oynasınlar hadi. İşte kangal. Duruşu şimdiden kangal arkadaşlar. Bizim güzel kızımız da burada. Bizim güzel kızımız da burada. Değil mi kızım? Yoruldun mu? Yavrular çok yoruyor arkadaşlar Firmino'yu gerçekten. Bu yavru hepsinden farklı arkadaşlar. Çok değişik, çok farklı bir yavru. Çok büyük. Hem doyduğu zaman da çekiliyor böyle. Şeylerde de böyle hepsinde çekiliyor kenara. Evet arkadaşlar. Firmino hançer yavrularının en son hali. Bu Firmino'ya benzeyen dişimiz. Yaramaz dişimiz. Gelin bakalım. Ne yapıyorsun orada sen? Gel bakalım. Ne yapıyorsun orada? Güzellik. He. İlk icraatlerini de yaptı arkadaşlar bunlar. Bunlar burada tavuk, tavuk parçalamışlar. Erkek yavrumuz. <laughs> Bu dişi. Bu aynı annesi. Aynı annesi. Güzelliği, oyunculuğu değil mi? Annesi mi? Hı? Evet, çenesinin altındaki fazla beyazlığı bile annesinin kopyası. Aferin sana. Aferin sana. Gel bakalım gel. Bu da başka bir dişimiz arkadaşlar. Bu da yatmış oraya. Çıksana. Kız. Uykucu. Hmm.
<laughs> Bu hiç durmuyor. Aynı annesi gibi. Bu hiç durmuyor bu hiç. Bu hiç durmuyor. Eh. Koş koş koş. Koş bakalım. Koşamıyor ki. Koşamıyor ki, koşamıyor ki. Kilodan koşamıyor. Sadece koşuyormuş gibi yapıyor. Gel bakalım erkek. Gel bakalım. Evet. İşte erkek budur. İşte erkek budur. İşte erkek budur. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Hı? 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 <laughs> Ne oldu ya, sen niye beni sürekli ısırmaya çalışıyorsun? He? Sen niye hiç, hiç, hiç annen gibi kıskançsın sen de? He? Annen gibi kıskançsın. Bakın arkadaşlar. Çipnabız. Hepsi çok güzel. Hepsi harika. Oğlum uyansana lan. Uyansana. <laughs> Ya sen niye herkes uyurken sen uyanıksın? He? Sen niye uyanıksın? Sen niye uyanıksın? <laughs> Ben seni yerim. He? Fıstık. Hı, ayakların kalınlığına bakın arkadaşlar. Bakın. Daha bunlar kırk beş günlük yavrular. Hı, al sana, al sana, al sana o zaman, al sana, al sana, al sana da, sana da, sana da. Hmm, gel bakalım azıcık sevek oğlum, gel lan. Gel azıcık sevek lan. Hmm. Kaldın mı orada? Hmm. Kaldın mı orada? <laughs> Gittin kimi sıkıştırdın orada bu sefer de, he? Hı? Bakın arkadaşlar. Filmin kopyası bu dişi. Bu dişiye çok dikkat edin. Evet bakalım diğerleri burada mı? Evet. Gel bakalım. Gel, gel, gel. Gel. Gelin bakalım. Güzellikler. Hava sıcak olduğu için mayışmışlar arkadaşlar. Bir tane bu. Bu cin gibi, annesi gibi dolanıp duruyor bu. Hı. Su getireyim mi size? Dur su getirelim sana dur. Dur su alalım da gelelim. Evet arkadaşlar. Şu yavruların güzelliğine bakın. Kuyrukları görün.